<laughs>
Sen uçurtma mı yapıyorsun, kuyruk mu yapıyorsun?
Evet, çok uzun.
Bence kuyruğa uçurtma takıyorsun sen. Uçurtmaya kuyruk değil.
Sen mi yardım etsen kameraman? Evet arkadaşlar, bugün bir tane güçlü bir yapıştırıcı, bir, ta bir tane güçlü bir güçlü bir ip, makas, makas ve kağıtla tabii ki de bir tane kağıttan uçurtma yap yapacağız. Şimdi şunu alıyoruz. Şunu, tamam. Şöyle bir katlıyoruz. Şöyle bir katlıyoruz. Ondan sonra böyle, böyle katlıyoruz ve ilk ucunu görüyorsunuz. Şimdi böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Ardından da şuradan da katlıyoruz. Gövdesini hazır yapıyoruz neredeyse. Şuradan da katlıyoruz. Buraya da uygulayacağım. Tamam. Şimdi bunları yapıştıralım isterseniz. İsterseniz de yapıştırmayın yani. Yapıştırıcıya bu kadar hızlı geçmek istemiyorsanız yapıştırmayın ama ben yapıştıracağım. Güzelce şöyle döktük. Dur. Şu tarafa da dökersek. Bunlar kuruyacak ama şimdi kuruyacak ama yani devam edelim. Bir işlemi yaparken bir işlemi yapmayı severim. Şuraya da şöyle böyle koyup dur şunu uzaklaştırayım. Tamam. Tamamdır. Şimdi bu, buna bir delik açmaya geldik. Şimdi delik açmamız için bu kağıdı katlamamız lazım. Kaç yerden katlayacaktık? Neyse. Üç yerden katlayacağız şu anda. Birincisi keseceğiz yani. Keseceğiz demek istedim. Şuradan da kesiyoruz. Buradan da Kesiyoruz. Burada tam kesemediğim için ben çıkartıyorum. Böyle bir küçük bir bıyık kaldı ama neyse. Şimdi iple bağlama kısmına geldik. İpi böyle açıyoruz. Açabilirsek eğer. Tamam. Şimdi ipimi buradan bir buradan dur geçirebilirsem bir şuradan geçirmem lazım. Arkasını döndürdüm, aldım. Şimdi şuradan da şuraya koydum. Önden de çektim. Şimdi galiba bir şeyleri ben yanlış yaptım ama neyse. Şuraya bir ip çekelim. Tabii ki de bozuldu. Kalın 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 kağıttan yapmanızı isterim. Devam ediyorum. <laughs> İpimiz bu kadarmış. Neyse. Şimdi kuyruğu yapmaya geçtik. Kuy- kuyruk için böyle bir kağıt alıyorum. Tabii sizde böyle olmayacak ama neyse. Şimdi katlıyorum. İki tane kağıt. <laughs> Bu arada böyle iyice katlıyorum tırnaklarımdan yardım alarak. Olmayan tırnaklarım pardon. <laughs> Neyse. Şimdi şuralardan kesiyoruz bak. Gö- göze değecek bir şekilde kesiyoruz. Dur şöyle bir tane daha. Şimdi burayı pek bilmiyorum ben de ama neyse. En başı herhalde sökecektik baba. Değil mi?
Evet.
En başı böyle sökecektik.
<laughs> Niye söktün? Onu da ikili alsaydı ya. Neyse.
Üç. <laughs> Neyse böyle olacak artık buradaki.
Bu deney için, özellikle bu bölüm için yapıştırıcı aldım ben. Şaka şaka. Yapıştırıcının daha sırası gelmedi ama uçurtmaya monte etme de var. Nerede, nereden başlıyordu neyse ya. Şöyle haydi rastgele diyelim. Minecraft başarımı sanki bu. Küçük bir sakarlık sonucunda. Ama yine de iyi ilerledim.
Şimdi bu uçurtmayı sen kendi icadın değil mi? Ben şu anda zaten böyle bir uçurtma daha önce hiç görmemiştim.
Evet. Evet. <laughs> Yani ben nasıl bir stil ortaya koyabilirim dedim. Böyle bir stil aklıma geldi. İnternette araştırdım hiç var mı diye. Yokmuş, bari benim olsun dedim. Böyle bir şey oldu. Ama daha önceki denemelerde yaptıklarımdan biri daha iyi olmuştu. O yüzden diğerini kullanacağım.
<laughs> Bence o iyi. Bunun daha iyi, ikisi de iyi ya.
İkisi de yeterince iyi olduğu için yapıştırabilirim. Yapıştırıcı bu günler içinde vardır.
Çok uzun bir uçur- kuyruk olacak. Şöyle yeri gösterelim.
Evet.
Bayağı uzun bir kuyruk olacak. Ha.
Yerdeki şeyi almaya çalışıyorum. <laughs> Tamam, aldım.
Kuyruğu. Kuyruk geldi.
Kuyruk geldi ama düzü gelmedi. Dur, düzünü bulmaya çalışıyorum. Yırtıldı kuyruk. Kuyruğun bir yeri yırtıldı, opsiyonel.
Sen uçurtma mı yapıyorsun, kuyruk mu yapıyorsun?
Evet.
Çok uzun bunun kuyruğu.
Evet, çok uzun.
Bence kuyruğa uçurtma takıyorsun sen. <laughs> Uçurtmaya kuyruk değil.
Buradan küçük bir delik açıyorum.
Üçgen şeklinde. Bu kadar küçük bir kuyruk yapmayın derim, o kadar küçük. Böyle geçirmemiz gerekiyor. Dur bir dakika. Şuraya yapmamız gerekiyor. Bunu büyüğünüzden yardım alarak yapın. Çocuk çocuk izliyorsa büyüğünden yardım alarak yapsın. Çünkü çok zor. Ama ama ben geçirmeyi biliyorum. Ee, ama yine de çok zor. Sen mi yardım etsen kameraman?
Tamam, kameraman yardım etsin.
Ben kare- kamerayı tutayım şimdi.
Nasıl yapacağız? Sen tarif et.
Şimdi şunu şuradan geçirdik ya, düğümleyeceğiz.
Şuraya mı bağlı? Şuraya mı?
Evet, göster de ipi bari, göstererek düğümle ipi.
Tamam. Şöyle. Çok az kalmış ucu ya.
Evet, biraz zorlaşıyor.
Şuradan şöyle geçirip düğümleyeyim, olur mu?
Olur.
Tamam.
Ben de göstermeye çalışırım. Kameramansızlığın değeri. Değersizliği değil mi? O kadar... Bu bir de GoPro on iki Black.
Reklam yapmayalım. Videoya reklam.
Harbiden sanki sponsorluk anlaşması var.
Yani.
Biz hiç kimseyle sponsorluk anlaşması yapmayız.
Hmm. Hı.
Evet. İp, ip ne kadar bilmiyoruz. Siz, siz buna bir ip kısıtlaması getirin bence. Bu kadar ip olmasın yani. Kuyruğa uçurtma takıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada şu anda bu uçmaz çünkü arkasındaki şu şeye bak. Şunu biraz inceltmek lazım baba. Başlatayım mı?
Tamam, uçur bakalım.
Tamam.
En hızlı yerde uçtu ama neyse. Görüldü mü?
Görüldü. Güzel uçtu.
Dışarısında yağmur olduğu için uçuramadık ya. <laughs> Neyse.